Jack London, Yıldız Gezgini, üçüncü Bölüm. O gün tüm gün boyunca zindanda bu yeni ve açıklaması olanaksız cezanın nedenini bulmak için beynimi zorlayarak yattım. Varabileceğim tek sonuç, muhbirin tekinin gardiyanların gözüne girmek için benim kuralları ihlal ettiğime ilişkin yalan atmış olduğuydu. Window'un kırk müebbetliğe kaçışı hazırlanmaları için laf uçurduğu sırada Şef Jamie de kafası kaygılarla dolu geceye hazırlanıyordu. Ve gece yarısından iki saat sonra hapishanedeki her bir gardiyan emri altındaydı. Uykuda olmaları gereken gündüz vardiyası da buna dahildi. Saat ikiye geldiğinde kırk kişinin katıldığı hücrelere daldılar. Bu iş eş, eş zamanlı yapılmıştı. Hücreler aynı anda açıldı ve Window'un adlarını verdiği adamların istisnasız tümü ranzalarından kalkmış, baştan aşağı giyinik ve kapıların iç kısmına sinmiş halde bulundular. Elbette ki tüm bunlar Ozan bozuntusunun Şef Jamie için kurguladığı yalan örgüsünün kesinlikle doğrulanması anlamına geliyordu. kırk müebbetlik kaçmaya hazırlanırken suçüstü yakalanmışlardı. Kaçışın Window tarafından planlandığını ileri sürerek hepsi ağız birliği etse bile neyse neye yarardı? Hapishane Yönetim Kurulu parçalarını kurtar, paçalarını kurtarmak için kırk kişinin yalan söylediğini ileri süren tek bir adama inandı. Af komitesi de aynı şeye inandığından aradan üç ay geçtikten sonra Cecil Window, Kalpazan ve Ozan insanlığın yüz karası affedildi. Kodesya'da hükümlü argosuyla kümes, felsefi bir eğitim okuludur. Buradaki hiç kimse en aşırı yanılmalarını ve mütevazi metafizik hayallerini açığa çıkarmadan yıllarca yaşayamaz. Gerçeğin sonsuza değin yaşadığı öğretildi bize. Suçunsa er geç ortaya çıkacağı. İşte bu da suçun her zaman ortaya çıkamayacağının bir göstergesi. Avlu şefi eski müdür Atherton, hapishane yönetim kurulu, hepsi şu anda tek bir kişi, soysuz kalpazan ve Ozan Cecil Window'un kaypak ve hızlı çalışan beyni dışında hiçbir yerde var olmamış o dinamitlerin varlığına inanıyor. Ve ben olayın tarafları içinde bir tek ben, en ilgisiz, en bilgisiz, en masum kişi olan ben de bir iki hafta içinde duracağına gide-, gidecekken, daracı, dar ağacına gidecekken Cecil Window hala yaşıyor. Şimdi de size kırk müebbetliğin benim zindan durak, duranlığımın içine nasıl girdiğini anlatmayalım.
Zindanların koridoru dışındaki kapı büyük bir gürültüyle açılıp beni yerimden sıçrattığında uyuyordum. Zavallı şeytanın biri diye geçirdim içinden ve ayak sürmeni, sürmelerini, ete indirilen darbeleri, ani acı çığlıklarını, küfürlerin terbiyesizliğini ve sürüklenen bedenlerden çıkan sesleri dinlerken bir sonraki düşüncem ona gerçekten de gününü gösterdikleri oldu. Çünkü anlayacağınız gibi herkes bütün yol boyunca teker teker elden geçiriliyordu. Zindan kapısı ardına zindan kapısı çarpılarak açıldı ve beden ardına beden içeriye tıkıldı, fırlatıldı ya da sürüklendi. Sürekli olarak yeni gardiyan grupları dövülmüş ve halen de dövülmek, dövülen hükümlükler, hükümlerle sökün ediyor ve suçları özgürlük özlemi çekmek olan insanların kanları içindeki bedenlerin içine alsın diye kapı üstüne kapı açılıyordu. Evet, yeniden geri dönüp baktığımda insanın yıllar ve yıllar boyu süren böylesine zalimce deneyimlere katlanabilmesi için büyük bir filozof olması gerektiğini düşünüyorum. Ben de o filozoflardan birisiyim. sekiz yıl boyunca onların işkencelerine katlandım ve şimdi en sonunda öteki yolların hepsini deneyip benden kurtulamayınca boynuma bir ip, ip geçirip bedenimin ağırlığı sayesinde soluğumu kesmek için devletin makinesini harekete geçirdiler. Ha, uzmanların tabure ayağının altından çekip boşluğa düştüğünde kurbanın boynunun nasıl kırılacağına ilişkin verdikleri uzmanlık görüşünü de biliyorum. Kurbanlar da aynı Shakespeare'in gezgini gibi aksini kanıtlamak üzere bir daha hiç geri dönmüyorlar. Fakat biz Kodes'te yaşayanlar kurbanların boyunlarının kırılmadığı, hapishanede konuşulması yasaklanmış olayları da biliyoruz. Bu iş, yani bir adamın asılması gülünç bir şey. Hiç asılan birini görmedim. Ama görgü tanıklarından bir düzine kadar as- asılıma, asılma olayının ayrıntılarını dinlediğim için başıma ne geleceğini biliyorum. Bacaklar prangalı, kollar kelepçeli, ilmek boyundan geçirilmiş, kara başlık indirilmiş. Taburenin üstünde dikilirken boşluğa düşen bedenin ipin gerilmesiyle yukarı e, yarı yolda asılı kalana değin beni aşağı sallandıracaklar. Ardından doktorlar etrafında toplaşacak ve ben taburenin üstünde dönüp dururken biri kollarını bedenime dolayıp bir sarkaç gibi sallanmamı engelleyecek ve kulağımı göğsüme dayayıp yavaşlamaya başlamış kalp atışlarımı sayarak diğerini rahatlatacak. Asıldıktan sonra kalbin atışının durması için kimi kez yirmi dakika geçmesi gerekir.
Ya öyle ya öyle işte. Sözüme güvenin. Bir kez asıldıktan sonra bir insanın öldüğünden bilimsel olarak emin olmak için ellerinden geleni yaparlar. Topluma bir iki soru sormak için hala hikayemin çevresinde dolanıyorum. Kısa bir süre sonra beni buradan çıkartıp bu şeyi bana yapacakları için lafı dolandırmaya da sormaya da hakkım var. Sözüm ona zekice düzenlenmiş düğümle ilmek ve kurbanın sözüm ona zekice hesaplanmış ağırlığıyla ipin uzunluğu sayesinde kurbanın boynu kırılıyorsa o zaman kurbanın kollarını neden kelepçeliyorlar? Toplum bu soruyu yanıtlamaktan bütünüyle aciz. Ama ben nedenini biliyorum. Bu ilginç girişimine katılmış ve kurbanın nefes alabilmek için kollarını kaldırıp ipi yakalayarak boynundan ilmeği gevşettiğini görmüş herhangi bir amatör de öyle yapar. Toplumun ruhu asla kızıl cehennemlerde avarelik etmiş, kibirli, pamuklara sarılmış bireyine bir başka sorum daha var. Tabureyi altından çekmeden önce niye kurbanın kafasına ve yüzüne kara başlık geçiriyorlar? Kısa bir süre sonra o kara çuvalı benim başıma da geçireceklerini lütfen unutmayın. Bu yüzden sormaya hakkım var. Cellatlarınız, siz pek kibirli yurttaş. Sizin bu cellatlarınız için, sizin bu cellatlarınızın, cellatlarınız sizin için, bizim için ve sizin buyruğunuzda yaptıkları dehşetin yüzdeki yansımasına bakmaya mı korkuyorlar? Bu soruyu ne İsa'dan on iki yüzyıl sonra, ne İsa'nın zamanında, ne de İsa'dan on iki yüzyıl önce sar-, sormadığımı lütfen aklınızda bulundurun. Ben bu yıl, yani İsa'dan sonra bin dokuz yüz on üç yılında asılacak olan ben, bunları İsa'nın izleyicileri olan sizlere, cellatları beni buradan çıkarıp ben henüz yaşarken bana yaşattıkları dehşeti görmeye cesaret edemedikleri için yüzünü kara bir başlığın ardına gizleyecek olan sizlere soruyorum. Artık zindanlarındaki olaya geri dönelim. Sonuncu gardiyan da ayrılıp dış kapı gürültüyle kapatıldığında kırk dayak yemiş, hayal kırıklığına uğramış adam hep bir ağızdan konuşup soruları sormaya başladılar. Ama neredeyse anında müebbetlik dev bir denizci olan Yelken Jack sesini duyurabilmek için boğa gibi buyurarak sayım yapabilmesi için sessizlik emretti. Zindanlar doluydu ve zindan sırasında zindan sırasına göre hücre hücre yoklama yapılıp içindekilerden haykırdı, haykırıldı. İçindekiler haykırıldı. Böylece her zindanda güvenilir hükümlerin bulunduğu, dolayısıyla da bir gammazın gizlenip kulak misafiri olmadığı saptandı. Kumpasın içinde yer almayan tek kişi olduğum için hükümlülere kuşkulu gözüken yalnızca ben vardım.
Beni sorguya tabi tuttular. Onlara yalnızca hücreden ve deli gömleğimden daha o sabah kurtulduğumu ve farkına varabildiğim hiçbir neden olmaksızın da çıktıktan sonra, çıktıktan birkaç saat sonra yeniden zindana atıldığımı anlatabildim. İflah olmazlık sabıkam lehime işledi ve kısa süre sonra konuşmaya başladılar. Orada uzanmış onları dinlerken tasarı halindeki kaçıştan ilk kez haberim oldu. Kim ötmüş olabilir? Tek merak konuları buydu ve gece boyunca merakları sürdü. Cecil Window'la ilgili soruşturmaları başa, boşa çıktı ve ona duyulan kuşku herkesce paylaşıldı. Yapacak tek şey var dostlar, dedi sonunda. Yelkencek. Birazdan sabah olacak ve bizi buradan alıp anamızı ağlatacaklar. Giyinik halde suçüstü yakalandık. Window ötüp bizi sattı. Bizi tek tek alıp canımıza okuyacaklar. Burada kırk kişiyiz. Herhangi bir yalan mutlaka açığa çıkar. Bu yüzden her bir arkadaş kendisini sıkıştırdıklarında yalnızca gerçeği, bütün gerçeği söylesin ve sonrasında da Tanrı'ya yardım, Tanrı yardımcısı olsun. Ve oracıkta insan acımasızlığının o karanlık deliğinde bir zindan hücresinden diğer zindan hücresine ağızları demirler, demirlere dayalı kırk müebbetlik Tanrı'nın huzurunda doğruyu söylemek üzere birbirlerine ve kendilerine söz verdiler. Doğruyu söylemelerinin kendine pek faydası dokunmadı. Saat dokuzda devleti kuran kibirli yurttaşların kendilerine övdü, övgüler düzdüğü, ete ve uykuya tıka basa doymuş gardiyanlar tepemizdeydiler. Kahvaltı etmediğimiz gibi su bile verme, verilmemişti. Ve dayak yemiş insanlar yanıp tutuş, tutuşma eğilimindediler. Biz mahkumların pataklanma dediğimiz biçimde dövülmüş bir adama ilişkin ufacık bir fikrin var mı ya da sana bir şey çağrıştırıyor mu? Ey okuyucum, merak ediyorum. Ama yok. Sana ben anlatmayacağım. Bırak bu dövülmüş, ateşler içinde yanan insanların yedi saat uykusuz yattıklarını bilmen sana yetsin. Dokuzda gardiyanlar geldi. Fazla kalabalık değillerdi. Fazlasında gerek yoktu. Çünkü her defasında tek bir zindan, zindanı açıyorlardı. Kürek saplarıyla imdadına koşacak kimsesi, kimsesi olmayan birini disipline etmek için faydalı bir alet. Silahlanmışlardı. Her defasında bir zindan ve zindan üstüne zindan açarak müebbetliklerin canlarını okuyup leşlerini çıkardılar. Ayrım gözetmiyorlardı. Ben de ötekiler gibi haşat edilmekten payımı aldım. Ve bu daha başlangıçtı yalnızca. Her adamın devletin paralı canilerinin huzurunda tek başına vereceği sınava bir girişti. Her adamın Engizisyon salonunda her birinin başına neler gelebileceğini kestirmesine bir başlangıçtı. Hapishane yaşamının kızıl, gezege- kızıl cehennemlerinin çoğundan geçmişliğim var. Ama içlerinde en kötüsü bana kısa sürede yapmayı niyetlendiklerinden çok daha kötüsü izleyen günlerde zindanlardaki özel hücreydi. Bildiğini okuyan köylü Sırık Bill Hodge sorguya çekilen ilk kişiydi. İki saat sonra geri geldi. Daha doğrusu getirildi. Ve onu zindanın taş döşemesinin üstüne fırlattılar. Ardından kendileriyle dalga geçip diş gösteren ve hınçlarını en kötü biçimde kendilerinden çıkarmaları için onlara kışkırtan bir San Francisco Külhan Bey'i, İtalyan asıllı bir ailenin ilk kuşağından gelme Luigi Palazzo'yu götürdüler. Sırık Bill Hodge, an, Sırık Bill Hodge'un anlaşılır biçimde konuşabilecek, konuşabilmek için acısına söz geçirmesi biraz zaman aldı. "Şu dinamit işi de nedir?" diye sordu. "Dinamit hakkında kim ne biliyor?" Kendisine yapılan sorgunun temel ağırlığı bu olmasına karşın elbette kimse bilmiyordu. Luigi Palazzo iki saatten az bir zaman içinde geri geldi. Karma karışık sayıklayan bir enkaz halindeydi ve onun başına gelenlerin aynısıyla karşılaşacak, ona yapılanları, ne tür şeylerin sorulduğunu bilmek için yanıp tutuşan adamların zindanların yankılı koridoru boyunca sağanak gibi yağdırdıkları sorulara hiçbir yanıt veremedi. Sonraki kırk sekiz saat içinde Luigi iki kez daha götürülüp sorgulandı. Ondan sonra da anlamsız sesler çıkaran bir ahmak olarak tımarhaneye gitti. Çok güçlü bir yapısı vardı. Omuzları geniş, burun delikleri iri, göğsü derin, kanı saftı. Ben asılıp Kaliforniya hapishanesinin işkencelerinden kurtulduktan sonra, kurtulduktan çok sonraları bile tımarhanede anlamsız sesler çıkarmayı sürdürecek. Her defasında bir iki kişi olmak üzere adam üstüne adam götürüldü ve adamların enkazları teker teker geri getirilip karanlıkta abuk subuk konuşup ulumaya bırakıldı. Ve ben orada uzanmış tüm bu inlemeleri ve sızlamaları, tüm o boş, acıyla karışık nükte gevezeliklerini dinlerken bunlar bana belli belirsiz bir biçimde başka bir yerde yüreğim nasır bağlamış ve gururla yüksek bir yerde otururken aşağıdan duyduğum benzeri bir inip, inleyip sızlanma konusunu anımsattı. Sonraları öğreneceğiniz gibi bu anımsatıcıyı tanıdım ve eski Roma'ya ait bir kadırganın pupasında bulunan bir asker yolcu olarak yukarıda otururken duyduğum o inleyip sızlamaların oturdukları sıralara zincirlenmiş kürek tutsaklarından geldiğini anladım. Bu adamların başı olarak işkencelerin İskenderiye'den Kudüs'e giderkendi. Ama bu size sonra anlatacağım bir hikaye. Şimdi ise...